GRKMpress ekranlarına hoş geldiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Ben Görkem Bıtırak. Bugün yanımda Tuna var. Tuna hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın Tuna?
Teşekkür ederim. İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim. Teşekkür ederim. Bugün Tuna'nın üstünden de fark ettiğiniz gibi Beşiktaş'ın ilk yarısını konuşacağız. Beşiktaş'ın performansını değerlendireceğiz. Kısaca bir özet geçeyim. Beşiktaş 20 hafta sonunda 44 puan toplayarak zirvede yer alıyor. 47 gol atıp kalesine 23 gol gördü. Gayet iyi de bir averaja sahip. İyi de oynuyorlar. Tuna, bir Beşiktaşlı olarak Beşiktaş'ın ilk yarısını nasıl değerlendirirsin? Takım hakkındaki yorumları nelerdir? Dinleyelim senden.
<laughs> Açıkçası sezon başında hani gerçekten bunu beklemiyordum. Hani Sergen Yalçın'ın bir etkisi olacağı çok barizdi. Gerek yönettiği, eskiden yönettiği kulüpler olsun, hani gerek oyun anlayışı olsun. Beşiktaş'a bir etkisi olacağına hani emindik ama hiç kimse bunu beklemiyordu. Çünkü sezon başına baktığımız zaman PAOK maçı, yapılan transferler, kamp dönemi çok yetersizdi. Çünkü biliyorsunuz hani Ghezzal'ın transferi bile son dakika yetiştirildi. Hani olmayabilirdi o adam. Ki şu an Beşiktaş'ın ve ligin asist kralı konumunda. Ya bakıyorsunuz Larin'den bunu kimse beklemiyordu. Bakarsınız hani geçen <laughs> sezonki oyunlarına, ondan önceki zamandaki oyunlarına baktığınız zaman hani Larin 12 gol atacağını söylesiniz birisine derdi ki şaka mı yapıyorsun, imkansız. Ama Sergen Yalçın aynen öyle.
Güler geçerdi muhtemelen.
Sergen Yalçın'ın o futbol kariyerindeki bilgisi ve oyunculara dokunuş yeteneği sayesinde hani takım bir rolantiye girdi aslında. Hani bir oyun oynuyor. Oynadığı oyun aslında çok zor bir oyun değil. Basit bir oyun oynuyor ama basiti zor yapıyor. Hani karşı takımları çok zorlaştırıyor bunu anlamasını. Çünkü
Aynen öyle. Basiti en iyi şekilde oynayarak rakibi çok zora sokuyor.
zorluyor.
Sergen Yalçın da dediği toplu hücum, toplu savunma sistemini takım çok iyi benimsemiş durumda bence de. Sana şunu da sormak istiyorum. O zaman Sergen Hoca'ya girdik. Sergen Hoca'ya devam edelim. İlk 4 haftada sadece 4 puan toplamış bir Beşiktaş var.
Hı.
Sahasında Gençler Birliği'ne mağlup oldu. Konyaspor'dan bir mağlubiyet aldı deplasmanda. Sergen Hoca'nın performansını nasıl buluyorsun? Kötü başlayan bir ligde şu andaki konuma geldi Beşiktaş. Lider durumda. 9 maçtır kaybetmiyorlar yanılmıyorsam. Sergen Hoca'yı nasıl buluyorsun?
Hı hı.
Bir Beşiktaşlı olarak Sergen Hoca hakkında ne düşünüyorsun? Merak ediyorum.
Sergen Yalçın'ın hani zaten bu Beşiktaş'ın teknik direktörlüğünü yapmasını ben çok önceden beri istiyordum. Hani bu teknik direktörlük kariyerine başladığı zamandan beri. Çünkü Beşiktaş'ın çocuğu diyoruz zaten. Sergen Yalçın direkt hani Beşiktaş'ın kendisinden gelmiş bir insan olduğu için en iyi bir şekilde yöneteceğini düşünüyorduk.
Bu ilk 4 maçta kaybettiği puanlar ya da aldığı puanlar artık hangi tarafından bakarsak daha çok takımın birbirine olmasıyla alakalıydı. Çünkü hani oyuncuları daha bilmiyor ve yeni kurulmuş, yeni kurulmaya çalışılan bir kadro. Kalecisi bir kere hani çok genç, Rıdvan çok genç ki Rıdvan oynamadı, N'Sakala oynadı orada ki zaten savunmamız sakar. N'Sakala da nerede hangi hamleyi yapacağını bilmeyen bir oyuncu mesela. Bunu oraya direkt koyduğu zaman takımda bir sıkıntı oldu. Çünkü Konya maçında biz 4 gol yemiş olmamız lazım yanlış hatırlamıyorsak ki bunların hepsi N'Sakala'nın olduğu kanattan geldi.
Evet, 4-1 bitti maç. Evet, N'Sakala sakar bir oyuncu.
Hani oyuncuları daha tanımadığı için, evet kesinlikle ve oyuncuları tanımadığı için bunu daha şey yapamıyordu o zaman. Hani kontrol altında değil, tanıması gerekiyordu. Oyunculara kendi gücünü ve yapabileceklerini hissettirmesi gerekiyordu. Şu an bakıyoruz Sergen Yalçın bir maç N'Sakala oynatıyor, bir maç Rıdvan oynatıyor. Bazen Montero oynuyor stoperde şey yerine, Wellington yerine. Bu neden? Hiç kimse sesini çıkarmıyor. Mesela asist kralı diyoruz Ghezzal. Bir hafta bakıyoruz yerinde N'Koudou oynuyor. Bunların olmasının sebebi Sergen Yalçın oyuncuları artık küstürmeyeceğini anlamış oyuncuların hepsi. Herkes birbirinin yerine oynayabiliyor ve hiç kimse aynen öyle.
Aynen öyle. Rotasyonu geniş bir kadro oluşturdu. Gayet iyi gidiyor.
Transferimiz yapmadık aslında biz şu an ara dönem için. Ama bakıyoruz mesela şu an Ljajic'le Gökhan Töre Beşiktaş'ın en büyük transferlerinden birisi, iki tanesi.
Evet, takıma Sergen Yalçın yeniden kazandırdı. Geçmişte de örneği var. Ozan Tufan'ı futbola geri döndürdü diyebiliriz. Gerçekten ayrı bir oyuncu yarattı Ozan Tufan'dan. Ljajic'i gerçekten benim hiç ümidim yoktu bu arada Ljajic'ten. Geri döndü. Son iki maçtır gol atıyor aslında. Biri sayılmamış olsa da skor üretti. Ljajic'in de performansını arttırması Sergen Yalçın'ın büyük bir teknik direktörlük başarısıdır. Peki kulübün genel yönetimini nasıl buluyorsun? Başkan, yönetim kurulu olarak bunlar hakkında ne düşünüyorsun?
Kulübün hani Ahmet Nur Çebi de benim aslında Fikret Orman yönetimi sırasında da Ahmet Nur Çebi'nin ismini duyuyordum ben Beşiktaş için çalışmalarını yaptıklarını. Ve Ahmet Nur Çebi'den aslında hani şeydim, ümitliydim başa geçerken ki bu ümidimin doğru temeller üzerine kurulmuş olduğunu anlamış oldum başa geldikten sonra. Çünkü Beşiktaş'ın yaptıkları, oluşturduğu kampanya ve kendi menfaatleri doğrultusunda değil de takımın ve genel kulüp için yaptığı her şey zaten bunu belli ediyor. Sadece futbol değil, basketbol ve diğer branşların da üzerinde durması onun ne kadar ilgili ve alakalı olduğunu gösteriyor.
Aynen öyle. Ben de katılıyorum sana. Şimdi biraz da saha içinden konuşmak istiyorum. Beşiktaş'ın kalesinde ve sol bekinde 19 yaşında iki tane çocuk oynuyor aslında. Bizlerle eşit. Rıdvan ve Ersin. Son maçta Ersin Göztepe maçında belki de maçın en kritik hamlesini yaptı. 1-0 gerideyken takımı Ndiaye'nin karşı karşıya olan pozisyonunu güzel bir refleksle çıkarttı. O da bence maçın kırılma anıydı.
Hı hı.
2-0 olabilecek bir maç döndü. 1-1, 2-1 Beşiktaş'ın galibiyetiyle bitti. Ersin hakkındaki görüşlerini önce alayım. Rıdvan hakkında daha detaylı konuşmak istiyorum ben de. Ersin'i nasıl buluyorsun? Sezona çok iyi başlamadı. Fakat şu an aslında kalede güven veriyor diyebiliriz.
Ersin'in bu güveni vermesinin sebebi ben yine Sergen Yalçın olarak görüyorum. Çünkü Sergen Hoca onu aslında şey yapmadı. Kötü maçlar çıkardı. Dedi ki genç bir kaleci bunlar olacak dedi. Oynamadan daha gelişemez dedi ve hani şey diyebilirdi. Kaleci hatasından dolayı gol yedik. Bizim yapacak bir şeyimiz yok deyip direkt bütün yükü Ersin'in omuzlarına bırakabilirdi. Ama dedi ki biz bunu beraber yapacağız ve Ersin özgüveni. Zaten bir kalecide olması gereken önemli şey özgüven. Karius örneğini zaten biliyoruz. Gidip Şampiyonlar Ligi finalinde yaptığı hareketten sonra kendi psikolojisinin bozulduğunu söyledi.
Yani
Ve bu özgüvensizlik de çok kalede belli oluyor. Sonra da bunu hiç kimsenin üstüne yıkmadan direkt kendi üzerlerine aldılar ve buna devam ettiler. Sürekli çalıştılar. Gerek Utku oynadı bazen yetersiz kaldığı konumlarda ya da kırmızı kart yediğinde. Tekrar kaleye geçebiliyorsa demek ki yeterliliğini kanıtlamıştır ve gelişime açık olduğunu da gösteriyordur. Yoksa Sergen Hoca daha çok hani kaleci transferi bilmem hani başka oyuncunun alınması gerektiği üzerine dururdu ki şimdi bu gündemde bile değil.
aynen öyle. Ben de öyle düşünüyorum. Kaleyi verdikten sonra tekrar alması ki Utku Fenerbahçe derbisini çıkarttı yani. Galibiyet aldı sonuçta Beşiktaş. Kalesinde 3 gol görse de. Bu yönden Ersin'in daha potansiyelli, daha gelecek vadeden bir kaleci olduğunu ben de düşünüyorum. Sol beke gelmek istiyorum biraz da. Sezon başında N'Sakala transfer edildi. Başka bir transfer yapılmadı. Rıdvan'a güvenildi. Ki Beşiktaş'ın geçmiş dönemdeki sol bek rotasyonlarına baktığımızda Adriano Caner Erkin ikilisi vardı. İkisi de top seviye ki Caner şu an 32 yaşında olmasına rağmen hala Fenerbahçe'de forma giyebiliyor. Rıdvan sezon başında bir kesik yedi. Herkes Rıdvan'ın oynamasını istiyordu ki bence N'Sakala'dan hücumda da savunmada da çok daha yetenekli bir isim, çok daha dominant bir oyuncu.
Ki formayı verdi Sergen Hoca sonra ona bir süre sonra ve Rıdvan da o formayı bırakmadı. Gerçekten çalışıyor performansıyla çok formda, çok üst düzey A milli oyuncu gibi oynadığını düşünüyorum. Sen Rıdvan hakkında ne düşünüyorsun? Rıdvan'ın performansından memnun musun? Gelecekte nasıl bir Rıdvan görüyorsun? Düşüncelerini alalım.
Ben Türkiye'nin uzun yıllardır çekti artık bu milli takımdaki sol bek problemini Rıdvan'ın çözeceğini düşünüyorum. Yani çünkü artık Caner yaşlandı.
Aynen öyle.
<laughs> Hasan Ali gerçeği de var. <laughs> Hani artık sol beke genç bir isim lazımdı.
Maalesef.
Hani öz kaynaklarımızdan yetişmesi gerekiyordu bunun ve hani yetişmiyordu. Forvetimizin olmadığı gibi sol bekimiz de yoktu. Ama Sergen Yalçın Rıdvan'a bu izni verdi. Oynayabilirsin, bu formayı hak ettiğini kanıtla dedi ve zaten Rıdvan Yılmaz da Beşiktaş'ın altyapısından geldiği için onu görüyoruz zaten sahada. Hani Beşiktaş arması için oynadığını hissettiriyor kendisi.
Evet.
Büyük ihtimalle kesik yemesinin sebebi de hani bu futbolcuların zaman zaman hep duyuyoruz. Ben oldum, ben artık çok iyiyim moduna girmiş olmasını istememiştir. Belki hani kendisinin hangi konumda olduğunu ve nereye düşebileceğini veya nereye çıkabileceğini hissetmesini sağlamak istemiş olabilir Sergen Yalçın. Şu an zaten sergilediği performans bence kendi yaşıtları ve kendi seviyesindeki herkes için bence en iyisini oynuyor şu an. Rıdvan çünkü sol kanatta N'Sakala olduğu zaman hani insan tereddüt ediyor ve atağa çıkarken zaten sol kanatı o zaman kullanamıyoruz. Ama Rıdvan'ın bekten yürüyüp orta sahayı, orta çizgi geçtikten sonra kendi diğer oyunculara, kendi takımına. O yüzden Rıdvan'ın yaptıkları çok Beşiktaş'ı rahatlatan hareketler.
Aynen öyle.
Orada oynaması.
Ya ben de öyle düşünüyorum. 19 yaşında sonuçta bu adam iki tane derbi çıkarttı. Fenerbahçe maçında şu an belki de Fenerbahçe'nin en yetenekli olarak addedilen oyuncusu Pelkas'ı kitledi. Bu adam Pelkas'ı kitledi, oynatmadı. Galatasaray maçında Oğulcan Çağlayan'ı kitledi. Yani inanılmaz bir savunma katkısı var ve Beşiktaş maçı, özür diliyorum. Galatasaray maçında golün asistini, ilk golün asistini Rıdvan yaptı. Yani bu üst düzey bir performans. Açıkçası gerçekten ben Caner Erkin'den beri bu kadar dominant, hücum ve savunmaya katılan bir bek izlemedim. Hani Euro 2021'de Ben Caner Rıdvan gitmesi gerektiğini düşünüyorum milli takıma ve mümkünse de hani inşallah çeyrek final görürüz, son 16'yı görürüz, yarı final görürüz. Oralarda Rıdvan'ın oynamasını istiyorum. Gerçekten büyük bir potansiyel, güncel bir bek. İleri çıkmaları, bindirmeleri oldukça yerinde. Çok olgun oynuyor. Bunda da bence Sergen Hoca'nın büyük bir katkısı olduğunu düşünüyorum Rıdvan'a. Peki Tuna, Beşiktaş'ın genel olarak eksiklikleri nelerdir? Neyi eksik görüyorsun takımda? Oyuncu olur, transfer olur veya oyun içindeki dengeler olur. Göze çarpan bir eksiği ne sence Beşiktaş'ın?
Ben Beşiktaş'ın göze çarpan eksiği hani şu an Aboubakar'ın yedeği yok. Hani Güven var.
Aynen öyle.
Bu Aboubakar'ın yedeğinin olmamasının tek sorunu Sergen Yalçın Güven'e şans verdi. Dedi ki hani Güven oyna burada, yapacaklarını göster ama Güven o potansiyelini gösteremediği için zaten Beşiktaş şu an forvet transferi istiyor. Beşiktaş'ın forvet transferi istemesinin en büyük sebebi Aboubakar'ın herhangi bir sakatlığında atağın yapılmasını sağlayan aslında hani forvet gol atar gibi düşünüyor herkes. Ama şu an Aboubakar orada kilidi açan oyuncu. Kilit pasları veriyor. Gerek dönüşleri gerek vuruşları.
Aynen öyle.
Şu an Beşiktaş'ın bir de stoper eksiği var.
Yani
Tamam Montero ve Wellington orayı idare ediyormuş gibi duruyor. Ama Wellington çok sakat ve hantal da bir oyuncu. Montero da genç ve kiralık bir oyuncu. Oraya bir transfer yapılması şart. Çünkü Wellington Beşiktaş topçusu değilmiş gibi duruyor şu an. Çünkü Vida'ya baktığım zaman Vida da sakat olabilir ama Vida'nın yaptığı savunmayla Wellington'un yaptığı savunma arasında çok büyük farklar olduğunu düşünüyorum ben.
bence de ama Sergen Hoca Wellington'a çok güveniyor. Geriye çabuk döndüğünü söyledi birkaç röportajında. Bence evet, kesinlikle Aboubakar'ın bir alternatifi olmalı. Katılıyorum dediklerinin hepsine. Larin bugün 12 gol attıysa bunların 6'sını Aboubakar sayesinde atmıştır. Savunmanın, merkezin Aboubakar'a odaklanması sonucu arkada demarke vaziyette kaldı. Ve ben bir de Beşiktaş'ın yedeksiz olarak gördüğüm başka bir oyuncusu Rozier. Beşiktaş'ın kesinlikle bir sağ beke ihtiyacı var. Hani Necip'i oraya devşiriyorlar. Adam da her yere devşirildi zaten.
Necip Uysal. <laughs>
Gerçekten büyük bir aidiyetle oynuyor.
Joker.
Büyük bir aidiyetle oynuyor Necip. Ben de Rozier'in yedeğinin yedeklenmesi gerektiğini düşünüyorum en azından. Hani şu kısıtlı kadroyla şu an 44 puan toplaması bu takımın hakikaten bir mucize yani. Konuşurken bile hani bakıyoruz hangi oyuncu bölgesinde ligin en iyisi desek sezon başı için konuşuyorum. Hiçbirini demezdik.
Hani Rozier bu kim? Sporting'den kiralamışız dendi. Ghezzal'ın işte sen söyledin evrakları motokurye ile yetiştirildi. Aboubakar sakat geldi. Hani bu takım vardı sezon başında. Şu an bana göre ligin en iyi sağ kanatı Beşiktaş'ta. Ghezzal Rozier ikilisi, yani sağ koridoru değil, sağ kanat demeyelim. Ligin en iyi forveti, santraforu Aboubakar bana göre. O da Beşiktaş'ta. Hani bunların olması aslında Beşiktaş'ı öne taşıdı. Bir sistem içinde oyuncular değerlendi. Ama yine de bir sakatlığa bakar biliyorsun bu futbol, spor tarzındaki olaylarda.
Hı hı.
Yani Aboubakar'ın sakatlanması Beşiktaş'ın oyununu biraz geri çekebilir diye düşünüyorum. O yüzden ben de kesinlikle Aboubakar'a bir yedek santrafor gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Veya Aboubakar'la rekabete girebilecek olabiliyorsa. Gündemde Hulk transferi var. Tuna, Hulk transferini nasıl değerlendiriyorsun? Çok güçlü bir oyuncu, kariyerli bir oyuncu.
Hı hı.
Yanılmıyorsam 33 yaşında. Geçmişte çok büyük başarıları var. Brezilya milli takımıyla Dünya Kupası oynadı. Porto'da yaptıkları ortada. 1-2 senedir Çin'de oynuyor. Biraz Avrupa piyasasından kopmuş olsa da güçlü bir isim. Hulk gelirse Beşiktaş'ın oyunu nasıl değişir? Ne etki olur? Katkı sağlar mı takıma? Ne düşünüyorsun Hulk transferi hakkında?
Hulk transferinin yapılması bence çok Beşiktaş için pozitif. Çünkü Hulk sadece bir forvet değil. Sol tarafta oynayabiliyor, 10 numara oynayabiliyor. Hani oyuncu opsiyon olarak aslında oynayabileceği çok fazla yer vaat ediyor. Ve şöyle düşünün. Aboubakar şu an aslında yorgun oynuyor maçların hepsini. Çünkü 3 güne bir maç yapılıyor ve sürekli bir maç temposu içinde, antrenman temposu içinde yorgun oynuyor. Ama bir maç, yani bir hafta Aboubakar'ın dinlendirilip yerine Hulk oynatılsa ve tekrar dinlenmiş bir Aboubakar sahada olsa Beşiktaş'ın performansına inanılmaz bir artış görülür. Çünkü şu an Ghezzal dinlendiriliyor, N'Koudou oynuyor, Gökhan Töre oynuyor, yeri geliyor. Josef de Souza hani dinlenebiliyor, çıkabiliyor sahadan ama Aboubakar o sahada kalmak zorunda kalıyor genelde. Çünkü yedeği yok şu an. Hulk da zaten kendini kanıtlamış bir oyuncu. Forma için rekabet edilebilir ki Sergen Yalçın zaten şunu kanıtladı. Yani Beşiktaş bir aile ve hiç kimseyi formaya küstürmüyor. Forma vermediği için Ljajic küsebilirdi. Yaklaşık 6 ay, 5 ay forma giymedi ve yedek kulübesinde Sergen Yalçın onu oturtturdu. İzletti sahayı ve futbolu acıktırdı. Ve hani 2,5 milyon euro kazanıyor mesela Ljajic.
Aynen öyle.
Ama insanlar şey diyebilirdi.
Verim yok.
O sahada hani gol attıktan sonra şey diyebiliriz. Zaten 5 ay oynamadı. Şimdi bir tane gol attı deyip hani geçebilirlerdi, sarılmayabilirlerdi. Ama herkes Ljajic'i omuzuna aldı.
Aynen öyle.
Josef de Souza zaten Hulk'a bunu anlatmıştır.
Aynen öyle.
Zaten bu konuşuluyor. Hulk'la iletişim halinde oldu.
Aynen.
Beşiktaş'ın bu aile ortamı içine gelirse bir sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum ben.
Ben de Beşiktaş'ta şu an işleyen bir sistem var daha önce de söylediğimiz gibi. Bu yani bir makine gibi düşünmek gerekiyor. Makinenin bir parçası çıkartılıp yerine başka bir parça eklendiğinde makine işlemeye devam eder. Sen daha iyi biliyorsun.
Hı hı. <laughs> Aynen öyle.
Bu yüzden Hulk transferinin ben de Beşiktaş'a pozitif yönde etki edeceğini düşünüyorum. Hem Aboubakar'ın dinlendirilmesi hem Sergen Hoca'nın çok iyi geçiş oynattığı geçiş oyununda Hulk gibi hani hızlı bir oyuncu aslında cüssesine göre topu öne taşıyabiliyor. Sert şutları var. Hani bu geçiş oyununda Beşiktaş'a çok büyük etki sağlayacağını düşünüyorum ben de. O yüzden Hulk transferi hem ligimiz için de aslında aynı Fenerbahçe'nin yaptığı Mesut Özil transferi gibi çok bir marka anlamında yani düşmekte olan marka değerimizin biraz daha üste çıkmasında Hulk transferini ben de önemli görüyorum. Peki şimdi sana birkaç sorum var. Yavaş yavaş da toplayacağız zaten programı. Beşiktaş'ı bu sezonki en iyi gördüğün maç hangi maçtı?
<laughs> Fenerbahçe maçı olduğunu düşünüyorum ben.
Katılıyorum, ben de katılıyorum.
Çünkü hani zaten beklenti aslında Fenerbahçe'nin karşısında böyle oynaması değildi. Ve ortaya koyulan azim yani tamamen Beşiktaş'ın artık bu bütün oyuncularıyla aidiyet hissedip oynadığının bir kanıtıydı. Zaten Fenerbahçe'nin de zaten maçı kaybetmesinin asıl sebebi oyuncularının bazılarının bu aidiyeti hissetmediğini düşünmemiz. Genel olarak zaten burada hemfikir herkes.
Aynen öyle yani 10 kişi kalıp 40 dakika boyunca 10 kişi mücadele edip deplasmanda Fenerbahçe'ye 10 kişiyken 2 gol daha atmak hakikaten ayrı bir oyundu. Çok çok iyi oynadılar. Gerçekten tebrik etmek gerekiyor. Peki Tuna, bu sene Beşiktaş'ta hani az çok bir transfer yaptı. Sence takımın en verimli transferi hangisiydi sana göre?
Ya bu çok zor bir soru gerçekten hani şu an Josef de Souza çok iyi oynuyor. Orta hani stoperlerin ortasına girip yaptığı olay bütün takımı çok rahatlatıyor. Ghezzal çok güzel asistler yapıyor.
Aynen öyle.
Bana kalsa Ljajic'le Gökhan Töre de yeni transferimiz sayılır. Onları da <laughs> sayabiliriz. Bence bunların hepsi nasıl söyleyebilirim?
Sayabiliriz evet Sergen Hoca.
Hepsi çok iyi ama bunların hepsinin bir atıyorum Ghezzal çok Ama Aboubakar da atıyor. O yüzden orta açanı değil de atanı olacak ya takımın. Atanı bence en iyisidir.
Aboubakar diyorsun o zaman muhtemelen.
Aboubakar'ı tercih ederim.
<laughs> Ben Beşiktaş'ın en kilit oyuncusu olarak Josef'i görüyorum. Hani gerçekten orta sahayı inanılmaz topluyor yani. İnanılmaz bir müdahale yeteneği, pozisyon alma becerisi. Yani Josef'in varlığı ön tarafı rahatlatıyor aslında. Belki Beşiktaş o yüzden bu kadar fazla gol buluyor bilmiyorum ama ben Josef'i derim Beşiktaş'ın en önemli transferi olarak. Son olarak Tuna, senden ligin ilk yarısının en iyi 11'ini yapmanı isteyeceğim. Kaleye kimi koyarsın?
Kaleye büyük ihtimalle Altay Bayındır koyardım. Çünkü hani daha tecrübeli. Ersin de çok iyi mesela. Orada çok güzel performans gösteriyor. Ama Altay'ın geçen seneden de var olan tecrübesinin üstüne koyarak şu an başka bir seviyeye taşıdığını görüyoruz kendisini zaten. Geçen sene yediği hatalı goller artık yok.
Aynen öyle.
Hani daha iyi oynuyor.
Bu sene Fenerbahçe'ye 12 puan kazandırmış Altay kurtarışlarıyla. Evet. Sol bekte kimi söylersin? Pek tartışmaya açık değil bence ama
Aynen. Rıdvan Yılmaz
<laughs> Rıdvan Yılmaz muhtemelen. Aynen öyle. Rıdvan Yılmaz. Konuştuk zaten videoda da detaylı olarak. Sol stoperde kimi düşünüyorsun?
olmasını isterdim orada. Evet, Vida.
Vida. Vida'yı ekleyelim sol stopere. Vida'nın partneri olarak kimi ekliyorsun bu 11'e?
Ryan Donk.
Ryan Donk.
Donk'un Donk'un mücadelesi hani aslında hoşuma gidiyor. Orada Galatasaray maçında aslında Aboubakar'ı çok güzel kitledi. Aboubakar'ın üstüne çok güzel oynadı ki Aboubakar'ın aslında ne yapabileceğini o da biliyordu. Fatih Terim de biliyordu ve engellemesi gerekiyordu. Ve Ryan Donk bunu çok iyi yaptı. Yenilen gollerde artık Ryan Donk'un yapabileceği bir şey yoktu. Adam varını yoğunu koymuştu sahaya.
Aynen öyle. Sağ bekte kime şans verirsin Tuna? Kendi 11'inde.
Rozier.
Valentin Rozier dedik. Tamam. 4-2-3-1 şeklinde diziyoruz. Ön libero'ya hangi ikiliyi koyarsın? Ön libero tandemin hangi ikili olur? Sağ taraftan başlayalım. Sağ ön libero.
Atiba Josef oynar direkt orada yani benim için. Orada Atiba zaten hani daha iyisi olsa bile ben Atiba'yı koyarım oraya.
Atiba Josef. Burada biraz torpil geçtin gibi geldi ama <laughs> Atiba'ya saygı büyük.
Ama hani Atiba'nın ya benim için zaten şeysi çok önemli. Atiba 37 yaşında, 38 yaşına girecek ve bu sahada yaptıkları 38 yaşındaki çoğu oyuncu bunu yapamaz.
Aynen öyle. Yani benim de aklımda o Başakşehir maçındaki 80 metre sprinti var. 38 yaşında hiçbir adamın 80 metre o tempoda sprint atması mümkün değil bence.
Yani
Peki Atiba Josef'in önüne 10 numaraya hangi oyuncuyu koyarsın?
10 numaraya hangi oyuncuyu koyarım? Bu çok benim için muallak da hani insanın içi şey istiyor böyle. Birazcık da Beşiktaş'ta olduğum için. Hani Adem Ljajic keşke oynasaydı da Adem Ljajic'i oraya koyabilseydim. Çok içimden geçiyor. Şu an senin görüşün nedir peki? Hani sen koymuş olsaydın o 10 numaraya kimi koymak isterdin böyle en çok? Benim şu an aklıma çünkü
Ben Pelkas'ı koyardım.
Pelkas evet yeteneğiyle fark ettiren birisi.
Gerçekten iyi oynuyor.
Pelkas'ı
Veya 10 numaraya Ozan Tufan olabilirdi. Dönem dönem oynadı. O da gayet iyi performans sergiliyor. Ben bu ikisinden birini tercih ederdim sanırım.
Hı hı. Pelkas daha sanki bu kadronun oynayışı için Pelkas daha şey olurmuş gibi duruyor.
Pelkas. Evet, Pelkas bana da öyle geldi.
Başarılı.
Pelkas'ı koyalım. Evet Tuna, sol önde kime şans veriyorsun takımında?
Larin'in muhteşem hareketlerinden dolayı falan diye başlamayı çok isterdim.
<laughs>
Ama bunu biliyoruz ki sadece bu <laughs> Abubakar'ın ve hani Sergen Hoca'nın oynatmasıyla bu kadar formda oynuyor. Ama ya benim için bu Beşiktaş kadrosuna benzedi birazcık ama direkt N'Koudou'nun mesela adam geçme yeteneği beni çok şey yapıyor. Yani takımın oynayışı için sol önde çok başarılı olduğunu düşünüyorum.
N'Koudou diyorsun. Evet, çok atletik bir oyuncu. Sağ önü de o zaman Ghezzal'ı koyacağız muhtemelen. <laughs>
Daha iyisi var mı şu an?
Bence yok. Ghezzal gerçekten. Sen ön tarafı sanırım Beşiktaş olarak dizeceksin. Santrafor'da da arkadaşlar merak etmesin. Abubakar'ı <laughs> koyuyoruz muhtemelen Tuna için.
Abubakar'ı şu an Abubakar gerçekten çok iyi olabilir. Ama benim tercihim Boupendza'dan <laughs> yana olacak.
Ha, bu <laughs> doğru. Hatayspor'un yıldızı demek lazım. 9 günde 13 gol attı adam ya. 9 günde 13 gol.
Evet gerçekten insanüstü bir performans ve keşke gönül ister ki hani büyük takımlarda da oynayabilsin.
Boupendza.
Fakat şunu biliyoruz. Bir trajedi bu büyük takımlar için. Anadolu'dan alıp hiçbir şey yaptıramamak.
Evet maalesef.
Wagner Love gerçeğimiz var.
Doğru. Öyle bir gerçeğimiz var. En yakın örneği de bana göre şu an Fenerbahçe'nin olaylı transferi Mert Hakan Yandaş. Bunu Fenerbahçe bölümümüzde konuşacağız.
<laughs>
O zaman Tuna tekrar hatırlayalım o birini. 4-2-3-1 diziliminde kalede Altay Bayındır'a şans verdin. Sağ bek Valentin Rosier, stoper ikilisi Ryan Donk, Domagoj Vida, sol bekte Rıdvan Yılmaz, Ön libero'da Atiba Joseph ikilisini bozmadın Beşiktaşlı olarak. 10 numarada Dimitris Pelkas, sağ önde Rachid Ghezzal, sol ön Kevin Nkoudou, Forvet'te de Aaron Boupendza'ya şans verdin. Peki Tuna, bu kadro herhangi bir takımın elinde olsaydı şampiyonluk için yeterli bir kadro mu?
Bu hani şampiyonluk için fazlasıyla yeterli. Hani gerçekten şu anki performanslarının tümüyle oynarsa bu oyuncular hani olağan dışı şeyler göz ardı edilirse büyük ihtimalle namağlup şampiyon bile olabilir bu kadro.
Gayet formda oyuncularla dolu bir kadro. Tuna, çok teşekkür ederim bugün konuğum olduğun için. Keyifli bir sohbet oldu. Bakalım Beşiktaş ligin ikinci yarısında nasıl devam edecek? Zaten çok kısa bir ara var. Trabzonspor maçıyla başlayacak ligin ikinci yarısına. GRKMpress ekranlarında bugün Beşiktaş ilk yarısını değerlendirdik. Fenerbahçe, Anadolu kulüplerimiz, Galatasaray ve Süper Lig enleri videolarıyla bu serimiz devam edecek. Herkese iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.